Şimdi buraya da neleri bırakalım? Cevherleri bırakalım mesela buraya. Bakır taşı cevheri. Bunlar değil. Şunları hem bunları hem ingatları falan bırakalım işte. Corindon, Orikalum filan. Okey. Tamam, bu kadar. Buraya başka bırakacak bir şey yok. Bunun dışında ben şimdi dökme demir. Aslında evimde çok fazla gereksiz item var. Ben bunları hepsini toplayıp birinin üstüne depo yapabilirim. Şunlar çok gereksiz mesela. Ne gerek var? Tabaktır, olur budur şudur. Kitap ha. Kitapları da buraya bırakalım. Kitaplar burada. Bunları ben bir ara okurum. Sırf böyle gece kahvemi alırım. Ciddi söylüyorum, böyle şaka niyetinde değil. Video dışında kahvemi alırım. Ben böyle günlük günlük okurum bunları. Ev dekorasyon rehberi. Buna oku bakayım neymiş bu? Ya Allah Allah. Bırak. Günlük kalsın. Mektup. Dursun. Bunu biliyorum zaten. Olsun. Aslında kitapları ayrı ayrı dizsek bence daha iyi. Büyük kitapları bir yere, normal kitaplar bir yere, öyle yapalım. Hepsini... Hayır hayır. Al. Al işte, böyle alamıyorsunuz. İlla okumanız gerekiyor. Bunu da raftan direkt alabilirdik, doğru, boşu boşuna. Şimdi bir tane mi kitap rafımız var? Bir saniye. Bir tane kitap rafımız varsa mecbur hepsini oraya bırakacağız. Aynen öyle, bir tane var galiba, tamam. Bırak o zaman hepsini buraya. Yalnız buranın da bir kapasitesi var. Günlük gitsin, mektup kalsın dediğim gibi. Alevler gidiyor. Resepsiyon daveti kalsın, gizemli not, iksir tarifi. Kadim tomar kesinlikle kalıyor. Ağırlığı 20'ymiş bu arada bunun. Suikastçı notları kalsın. Bu kalıyor. Günlük. Bu neyin görevi anlamadım ki. Sözleşme duruyor. Esbern gitsin. Çok teşekkürler filan. Ödül ilanı bilmem ne. Tamam. Öyle salak gibi yıkılıyorlar. Buraya ne bırakabilirim? Ha, elimizdeki. Geri al. Elimde gereksiz bir şey varsa bırakayım o zaman buraya. Asa var. Şu asayı bir kullanayım, nasıl bir şeydi bu? Bir şey patlamasın yalnız. Patlarsa her şey dağılır, bunu bence kullanmayalım şimdi. Ya bırak gitsin, ben asa kullanmayacağım zaten. Bir tane asayı buraya koy. Başka ne var? Cücücü okunu satacağım. Onun dışında okey, bırakılacak başka bir şey yok.
Ya da yanımıza dursun ya. Şimdi üzerimde ne kaldı? Çeşitlilere bir bakalım. Ruh cevherleri. Heykel var. Şunu ben güzel bir yere bırakacağım şimdi. Gel bakayım sen. Böyle durma yalnız. Ben böyle nasıl bırakayım seni? Böyle duruyor. O zaman seni satamam. Sen güzel bir şeysin de. Sen koltukta dur şimdilik. Nasıl fikir? Sen şimdilik burada otur böyle ateşin karşısında, değil mi? Yahu insan gibi dur işte, Allah Allah. İlla telekineci büyüsünü mü öğrenmemiz lazım? Burada ne vardı burada? Cevherler. Başka bir korun yukarıda vardı. Orayı bırakalım. Kız kapını kapat bak, ayıp.
I am your sword and your shield.
Şuraya bırakalım. Sen gel. Çeşitli. Şimdi heykeli bırakalım. Onun dışında ejderha gömütlerinin haritası. Kalsın. Maymuncuk Mercer'ın planları dursun. Meşale. Bu duruyor görev şeyi zaten bırakamam. Tamam. Tomarlar bunlar okey. İksirler çok fazla duracak iksirler. Heh, şunun kolyeleri bırakalım. Mesela altın kolye depo. Altın yüzük şimdilik depo. Tılsım yapacak şeyimiz yok çünkü ruh cevheri. Siz de aynı şekilde. Sen git, bayağı değerlisin zaten. Okey. Tahta kase gel. Bunlar niye kırmızı? Çalıntı olduğu için bir sorun olabilir mi chestlerde? Ama benim evimi kim kurcalayacak? Kapıyı kapatalım. Hadi senin kapın açık kalsın. Git yatarsın belki. Onun dışında ne var üstümüzde? Tencereler kaldı. Onları şu dolaba bırakalım. Depo ve şey var. Tahta kase. Tamam, işimiz bitti burada. Çıkalım artık dışarı. Geri kalan zaten ruh cevherleri falan var üstümüzde. Tamam, şimdi üzerimizdeki şu... Tamam değil mi burası? Okey. Çıkalım dışarı. Üzerimizdeki şey fazladan bir tane cüce yayı var. Onu satacağız. Tabi uyumuyorsa bu herif derken uyuyor. Gördüğünüz gibi. Saat gece 11. O yüzden bir 12 saat beklesek yine 11 olacak. Biz 9 saat bekleyelim.
Okey, buradaki kıza da direkt satabiliriz galiba onu. Bakayım. Gelmedi. Neyse içeri girelim o zaman.
Welcome to War Maidens, the finest weapons and armor.
Silahlar. Şimdi cüce yayı. Al bunu. Başka alacağım bir şey yok bende. Okey, senin şimdi giysilerine bir bakalım. Sende güzel zırhlar var mı mesela? Ne bileyim, benimkilerden bile daha iyi. Elf kalkanı iyi değil. Yan kesicilik başarı oranı %20. Yan kesicilik değil. Yenilenme büyüleri geç. Hafif zırh yeteneği %10. Sende de güzel şeyler yok, tamam. Anladık.
Good doing business with you.
Okey, dışarı çıkalım o zaman, biz ana görevlere devam edelim. Bir saniye, az daha unutuyorduk, şey yapmamız gerekiyor.
Got some good pieces out here if you're looking to buy.
Derileri boşuna toplamadık değil mi?
More inside.
Hatta ben onları kürke dönüştürdüm. Doğru, deri şeritlerimiz var üstümüzde bayağı. Onları çünkü eve bir daha geri bırakacağım. Şimdi buradan deri bileklik yapacağız. Deri zaten bir tane istiyor. Deri şeritte iki tane istiyor. 19 tane yapabiliriz şu an bunlardan. Demirciliğimiz de bayağı gelişir bu sayede. Tamam. Şimdi bunları geri satalım buna. Bir şey yaramayacak çünkü.
Have you met my blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Giysiler, demir, deri bileklik, al hepsini. Okey, deri şeritleri biz eve geri bırakacağız.
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Ondan sonra ana görevlere artık bir zahmet başlayalım. 100 kere söyledim ya. Bir başlayamadık şu ana görevlere. Zaten olaylar bu saatten sonra başlıyor. Kadim tomarını ele geçirdiğimiz için. Nereye bırakacağım deri şeridi? Şuraya bırakalım. Tamam. Kadim tomarını ele geçirdik. Şimdi tekrar dağa mı çıkmamız gerekiyordu? Büyük ihtimal tekrar dağa çıkmamız gerekiyor. Ejderhayla konuşacağız. Baronax mıydı? Neydi ismi? Lügat'ı Septimus'a ver diyor. Septimus kim? Ha tamam. İlk önce Lügat'ı şu salağa teslim edeceğiz. Tamam, geldik. Burası sizin videoda görmediğiniz kısımdı. Ben çekmedim demiştim orayı. Şimdi burada bir herif var. Bizi tüm bu hani robotların, elflerin olduğu mekanı yollayan kişi buydu. En son işte böyle büyük bir portalla falan uğraştırmıştı bizi. Şimdi şu lügatı falan ona teslim edeceğiz de. Gerçi kadim tomarı biz ele geçirdik. Bununla ne işimiz olur ki artık?
When the top level was built, no more.
Neden kutuyu açmak için bu kadar heveslisin diyelim. İlk önce bir soralım.
Ah, the box contains the heart. I have devoted my life to the Elder Scroll. The Dwemer were the last to touch it. It was Ought to have been destroyed.
Efendin kim ya senin?
The Daedric Prince of the Unknown, Hermaeus Mora.
Daedra Prensi. Oo, bu olay da çıktı şimdi.
I thought there were no secrets left to know. He asks a price to work his will. A few murders, some in time, he brought me here, but he won't reveal how to open it. Maddening.
Lügat'ı vermesek mi acaba? Şimdi bu Daedra Prensi ile anlaşma yapmış çünkü. Ha, verelim gitsin ya.
Give it quickly. Extraordinary. The sealing structure into Dwemer blood can loose the hooks, but a panoply of their brethren could gather to form a... The blood of Altmer. Bear you hence this extractor. It will drink the fresh blood of elves. Come when its set is complete.
Ne? Oha, bütün elflerden kan topla diyor. Haydi. Bu bize görev verdikçe veriyor ya.
How long will it be sung? My feet were set upon the rock, but it turned to threw me down.
Ork kanı topla, bilmem ne kanı topla. Oo, bu bayağı bir şeyler istedi bizden geri zekalı. Bu ne lan? Bu geldiğim yol değil mi? Niye böyle bir portal oluştu burada? Perişan Abis kim lan? Gidilmiyor, konuşacağız illa.
Come closer. Bask in my presence. I am Hermaeus Mora. I am the guardian of the unseen, a knower of the unknown.
Ölümlü diye dalga geçme şimdi. Koskoca Ejder Doğan'ız biz.
I have been watching you, mortal.
Sıradan insan değiliz yani.
Most impressive.
Ne etkileyici olan?
Your continuing aid to Septimus renders him increasingly obsolete. He has served me well, but his time is nearing its end.
Bu Septimus'un anlaşma yaptığı kişi galiba. Daedra Prensi olabilir bu.
Once that infernal lockbox is opened, he will have exhausted his usefulness to me. When that time comes, you shall take his place as my emissary.
Aa, onun yerine geçmemizi istiyor şimdi. Anlaşma yapmamızı istiyor. Yani Daedra Prensi ile anlaşma yapmak hiç mantıklı değil.
What say you?
O yüzden ne diyelim? Hizmetinizdeyiz efendim mi? Asla sana katılmam aşağılık şeytan. Asla sana...
Hizmetinizdeyiz efendim diyelim.
Indeed, speak with me when the box has been opened, and all shall be revealed.
Okey. Yani olay şöyle olacak büyük ihtimal. Bu Septimus'a elf kanı filan işte bütün elflerin ve orkların sanırım kanını topladıktan sonra tekrar geleceğiz. Bu da kapıyı açacak ve kapıyı açtıktan sonra sanırım Septimus'u ya biz öldüreceğiz ya da az önce konuştuğumuz kişi öldürecek ve daha sonra biz onun yerine geçeceğiz. Ve sonrasında bakalım neler olacak göreceğiz. Zaten bir yamuk yapmaya kalkarsa indiririz hemen onu. Koskoca Ejder Doğan'ız Alduin'e kafa tutmuş herifiz biz burada, değil mi? Şimdi görevimiz ork kanı topla. Yitik elf, kara elf kanı, orman elfi. İşte bunlar normal işte böyle bulacağız. Ulu elf kanı, orman elfi bilmem ne. Bunları nereden bulacağız? Orası biraz enteresan <clears throat> değil de zorlayıcı olabilir. Her neyse, zaman yarında kadim tomarını ok artık ana göreve dönelim değil mi? Bence de dönelim. Arzın soluğu denilen yer, yani buraya gideceğiz. Bir saniye, bir saniye, biz hazır değiliz. Alduin'le kapışacağız belki de bu görevi ama üzerimizde bir tane bile iyileştirme iksiri yok adam akıllı. O yüzden Akçay'da var mı iksirci? Elbet vardır. O yüzden Akçay'a bir giriş yapalım. Şunu kaldır lan buradan. Alfran temizlen diyor. Kaldır. Akçay'a gidelim. Nerede Akçay? Vadikent değil. Okey. Okey. Şimdi iksir satılan yer acaba burada var mı yoksa direkt Ejder Konağa mı gitseydik diye şu an düşünüyorum da. Büyük ihtimal burada iksir satan bir yer yok. Neymiş bunun ismi? Kazan dendiğine göre burada olabilir sanırım. Bir bakalım içeriye.
And just about everyone here.
Evet, simya laboratuvarı falan olduğuna göre demek ki burada iksir satılıyor.
Give a holler if you have any questions.
Aynen. Konuşalım.
How do you feel? I think I can teach you a thing or two.
Eğitim almak, ha, öğretebilir misin? Ama param da bitiyor benim. Ver eğitimi sen yine de. Tamam, hayvan gibi eğitim de aldıktan sonra ne satıyorsun diyelim. Senin için biraz ayaz tuzum var. Farangir'dan. Farangir'dan. Ha doğru, görev vardı Farangir'dan. Buna ayaz tuzu getirecektik.
Ah, splendid, splendid. It's for a special brew I'm working.
Bakalım bize ne verecek bu?
Oh, but I suppose you expect some compensation.
Aa, iksir verecek, güzel.
Here, these potions should suffice.
Pek işime yaramayacak ama en azından her neyse, yani sen bir şifacı mısın?
Of a sort. I don't have... Within these walls? If I had a septim for every case of rock joint...
Ulan iyileşme iksiri nasıl yapılıyor bir türlü şey yapamadım.
Ah, so you're an alchemist then.
Neyse, ateşe direnç. Bu da lazım olacak bize.
Az iyileşme iksiri değeri 50. Sen hepsini ver bana. Onun dışında bakalım. Var mı başka? İyileşme iksiri 5 tane. Ver bundan da. Okey. Paramız şu an fakir durumdayız. Yani başlarda hava filan.
Come back anytime if you need a remedy.
Allah kahretsin. Al, al diyor.
What do you need, my friend?
Acaba o iksirleri de alabiliyor muyduk? Neyse. Şimdi kuvvet iksirini madem öyle alayım.
You look rather pale. Could be ataxia. It's quite a problem back home in Cyrodiil.
Şurada ruh cevheri izninle. Ağaç perisi özünü de alayım. Ne bileyim, ilk defa gördüğüm için bunları insan alası geliyor. Bu peynir ne arıyor yerde? Terbiyesiz seni.
You'll find tonics, salves, poultices, and potions.
Neyse çıkalım dışarı. Ha doğru, yiyecek var mı sende? Yiyecek de lazım bana şimdi.
Pardon me. Ah, so you're an alchemist then.
Yiyecek yok. Pişmiş inek eti. Ver bundan bir tane. Bana bayağı bir iyileştirme şeyi lazım olacak çünkü.
Good day.
Okey. Artık tam hazır değiliz. Yine de biz göreve başlayalım. Mesela iksirlerden nereye gitti? Az iyileşme iksiri. Favorileri ekleyelim. 7 tane var şu an. Bunları iyi kullanacağız. 4'te boşsa 4'e alalım bunu. Bu değil. Bunu 4'e alalım. Amansız güç. Zaten yeni bir nida öğreneceğiz orada. Hadi bakalım. O da bizi bekliyormuş zaten. Neydi bu? İsmi neydi bu şeyin ya?
You have it. The Kel, the Elder Scroll.
Ha,
Tidkrech Kalos.
Partnax mı?
Time shudders at its touch.
Sahi biz yeni bir nida öğrenmiştik. Bak unuttum. Zamanı yavaşlatma nidası. Hiç kullanmadık bak bunu. Kilidini açalım bunun bir ejderha ruhuyla. Bunu da favorileri ekleyelim. Okey. Alduin'le kapışmada belki işimize yarayabilir bu.
There is no question you are doom-driven. Kogan Akatosh.
Ben oraya nasıl çıkacağım şimdi? Nasıl konuşacağım seninle ya?
The very bones of the earth are at your disposal.
Ha, yok, çıkmam gerekmiyor mu?
Go then, fulfill your destiny. Take the scroll to the time wound. Do not delay. Alduin will be coming.
Alduin de geliyormuş.
He cannot miss the signs.
Şurada mı okuyacağız? Burası niye böyle yükseliyor ya? Şimdi nerede okuyacağız bunu? Zaman yarında oku dedi de. Ha burada. Tam burada işte. Okey. Açalım o zaman. Tomarla yok, kitaplar. Hayır, çeşitli de olması lazım. Yok. Kitaplarda mı? Ha, tomar.
Nerede lan? Malzemelerde değil, kitaplarda mı? Kadim tomarı. Tamam, oku. Hadi bakalım. Görev başlasın. Allah bismillah.